Evet sevgili izleyenler, kısa bir reklam arasından sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Analizmerkezi dolu dizgin devam ediyor. Özellikle ilk bölümde e, Kıbrıs dahil olmak üzere e, Yunanistan'ın on iki mil e, çıkışı ve birçok hususu Doğan Hocam çok güzel bir şekilde anlattı. Burada hep beraber konuştuk. Şimdi kaldığımız bir yer vardı hocam. İstersen oradan mı devam edelim yoksa normal akıştan mı devam edelim? İklim kanununa birazdan değinelim mi?
Hiç fark etmez. Olur.
Birazdan iklim kanunu, çünkü iklim kanunu ile ilgili salı günden itibaren bir gelişme var. O gelişmeyi açıklayacaksın değil mi hocam?
Evet.
Bahsedeceksin. Ee, o zaman normal akıştan devam edelim. Sonra iklim kanununa geleceğim. Ee, Türkiye, Katar, Suriye boru hattı projesi.
Bak yine enerjiyle ilgili bir haber daha.
Bak bu da çok çok önemli. Enerjiyle ilgili kaç haber verdik hocam? Dört tane haber verdik bence.
Evet. Somali var.
Somali var.
Ee, Pakistan var.
Pakistan var. Ee, Suriye, Katar var.
Evet. Şimdi bu var.
Ee, bu var.
Bu üç oldu bu.
Üç oldu. Üç.
Üç oldu.
Üç oldu. Ne diyorsun hocam?
Yani şimdi İsrail basını değil mi?
Buraya da verelim sevgili reji.
Özellikle onun bile e, haber olarak verdiği bir projeden bahsediyoruz. Katar doğalgazının Suriye ve Türkiye üzerinden Avrupa'ya taşınması ihtimalinden duydukları endişeyi dile getiren bir haber bu. Ee, biliyorsun enerji politikaları özellikle Doğu Akdeniz üzerinden Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti bypass edilerek, yani oradan gelip Güney Kıbrıs, Yunanistan'dan Avrupa'ya, yani bir istek böyle biliyorsun.
İsrail'den İtalya'ya.
EastMed'de vardı, olmadı. Şimdi yeni bir proje daha ortaya koymaya çalışıyorlar ki e, EastMed'den ne fayda var, ne farkı varsa, çünkü Amerika'nın o dönem EastMed'le ilgili on milyar dolarlık bir fizibilite çalışması yaptı ve rafa kalktığı söylenmişti.
Doğalgaz boru hattı projesi.
E tamam, tam bu e, sürece baktığın zaman
Vole de verelim arkadaşlar.
bir fark olmayan proje ama bu çok olası.
Haritayı vole de verelim.
Bak şimdi voley, voleyde görelim. Şimdi öteki tarafta böyle tamamen bizi bypass eden, hop aşağılardan Güney Kıbrıs Cumhuriyeti, Yunanistan. Bak buraya bakar mısın? Katar'dan çok net bir şekilde Suudi Arabistan, Ürdün, Suriye, Antep bizim ülkemizin de neredeyse yarısından böyle hop diye gidiyor.
Bulgaristan üzerinden Avrupa'ya.
Ve çok rahatlıkla denizin altında, iç denizde, Marmara Denizi'nde çok ufak bir bölümü. Yani çok ufak bir bölümü.
Ufak bölüm.
Hani nasıl söyleyeyim, yüzde beşlik bölümü bile değil. Değil mi? Belki ikilik bölümü falan.
Kesinlikle.
Çok daha az maliyetli, çok daha yapılabilir, çok kolay bir zamanda, daha kısa bir zaman içerisinde hayata geçebilir. Bu doğalgazı e, bizim üzerimizden Bulgaristan, Bulgaristan üzerinden Avrupa'ya gidiyor, gitmesi, bu projenin hayata geçmesi demek bizim için de yine bir çok önemli bir kazanım demek.
Suriye burada çok önemli rol oynuyor değil mi hocam?
Evet tabii ki.
Geçiş ülkesi.
Bak şu geçiş noktası mesela hangi toprak?
Ürdün, Suudi Arabistan sıcak bakıyor.
Mesela Dürziler tarafından geçmiyor sanıyorum. Şu anki mevcut Suriye hükümetini mi?
Galiba.
Değil mi kapsıyor?
Evet evet, mevcut Suriye hükümetinin ortasından zaten oradan Gaziantep üzerinden e, Bulgaristan'a doğru giden bir hat, oradan da Avrupa'ya. E, çok da güzel bir proje.
Mesela şu Suudi Arabistan'da çok orada mesela e, <clears throat> daha şey yapmışlar, ön planda tutmuşlar ama hani şöyle olabilir mi? Irak'tan doğrudan bizim Güneydoğu'dan girse, doğrudan da gitse olabilir ama şimdi birçok ülkede de buluşturmuş oluyorlar bu şekilde. Hani böyle mi daha uzamış mı oluyor?
Evet.
Mesela bak düşünsen Koray Hocam.
Irak üzerinden mi diyorsun hocam sen?
Irak'tan bizim ülkemize girdi, oradan pıt diye geçti.
Irak direkt Güneydoğu'dan.
Evet.
Yani Suriye bypass oluyor buradan.
Evet.
Yani kaç ülke sayısı az o. Belki de hocam katılımcı ülkeleri de buna katmak için olabilir.
Suudi
Değil mi?
e tabii ki yani orada bir işbirliği oluşturmak adına da olabilir. Ama iki bin dokuzda rafa kaldırılmış bak bu. Neden rafa kaldırıldı araştırmak lazım.
Evet.
Katar Türkiye doğalgaz boru hattı yeniden gündeme geldi.
Şeyden dolayı Esad çok şey yapmıyordu hocam. Ee, bu projeye eğilmiyor.
Eğilmiyor.
Evet.
Çünkü batıya gideceği için. Ya da
Yani başka şeyler vardı. Esad'ı biliyorsun. Rusya o zamanki politikalar, enerji politikaları. Rusya istemez alternatif gaz akışı olsun.
şimdi mesela bunu İsrail ya da Amerika'da bir batılı devlet çizse ne yapar biliyor musun? Ürdün üzerinden Güney Kıbrıs yönetimi uğrar, oradan Yunanistan'a, e, Sata İsrail, Güney Kıbrıs Rum yönetimi, Yunanistan, ha onu da verelim.
Şey İsrail. İsrail'i mutlaka uğrar. Var hocam öyle bir şey.
Oradan tık batıya gider.
Dur bulayım hocam.
Yani e, tamamen bizim böyle o anlamda bypass edildiğimiz, refüze edildiğimiz bir proje olur.
Bir dakika.
Ama bunun işte denizin dibinden bir projenin gitmesi var.
Heh. Pentepost takmaya çıkmıştı hocam. Atıyorum.
Ha bir bak atı ver, onu da bir şey yapalım. Bir bunu, hatta bunu bir sağa koyalım, öteki Koray Hoca'nın attığını sola koyalım.
Sevgili reji, attığımı verirsiniz lütfen.
Aradaki farkı görelim. Yani bir de bunun senin attığın şu anki o projenin çok daha maliyetli oldu. Çok net denizin altında zaten bir kere otomatik. Çok net bir şekilde ve daha uzun bir güzergah var baktığın zaman. Ama nedir? Amaç zehirli. Amaç zehirli yani.
Hmm. Şimdi ekrana gelecek. Sevgili reji, attığımı hem e, vole hem de D S F'den verebilirsiniz. E, hocamın söylediği gibi e, ona alternatif aslında doğalgaz e, boru hattı projesi var. Özellikle hocam geldi. Hocam İsrail, Yunanistan ve Kıbrıs ile işbirliği yaparak Doğu Akdeniz boru hattını neden yeniden faaliyete geçiriyor diye gidiyor.
Baksana.
Senin dediğin bak hocam şeyden başlıyor.
Çıkış noktası İsrail ama arkası nereden geliyor bilmiyorum. Direkt İsrail, direkt doğrudan İsrail'den geliyor.
İsrail'den, direkt doğalgaz İsrail'den. Tabii.
Oradan Kıbrıs, hop Yunanistan, oradan İtalya'ya uzanan.
Güney Kıbrıs.
E, baksana yani nasıl bypass ediliyoruz ya, burnumuz yani inanılır gibi değil yani.
Evet, bir hat.
Yani bizim güçlenmemizi hiçbir şekilde istemiyorlar yani.
Evet.
Çok net yani.
İşte Katar doğalgaz boru hattı projesi ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. İsrail'de de yankı uyandırmış.
Bu arada tabii Konya Tuz Gölü'nde doğalgaz depolama alanında önemi artacak sonuçta bu doğalgazın depolanması da çok.
Katar'dan gelecek yolu.
Tabii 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 aynen.
Evet.
Bu, bu vesileyle bu da çok önem arz edecek yani.